1984 yazının kavurucu bir Temmuz günüydü. San Ysidro, Kaliforniya'da küçük ama kalabalık bir mahalle. O gün mahallenin merkezindeki McDonald's her zamankinden yoğundu. Aileler çocuklarını dondurma yemeye getirmiş, gençler hamburgerlerini kapış kapış sipariş ediyordu. İçeride 40'tan fazla insan vardı. Kiminin yüzünde yaz tatilinin neşesi, kiminin gözlerinde günün yorgunluğu. Herkes için sıradan bir akşamdı. Ama birkaç dakika sonra burası tarihe Amerika'nın en kanlı toplu saldırılarından biri olarak geçecekti. Silahlı adamın gelişi. Saat 16 civarında kapıdan 50'li yaşlarında uzun boylu bir adam girdi. James Huberty. Elinde büyük, siyah bir çanta vardı. Yavaş adımlarla kasaya doğru yürüdü. İlk bakışta kimse ondan şüphelenmedi. Sonuçta McDonald's'ta silahlı saldırı kimsenin aklına gelmezdi. Ama birkaç saniye sonra çantasından Uzi makineli tüfeğini çıkardı. Ardından tabanca ve av tüfeği. Restoranda önce derin bir sessizlik oldu. İnsanlar onun şaka yaptığını sandı. Fakat ilk kurşun sesi duyulduğunda kahkahalar yerini çığlıklara bıraktı. Huberty rastgele ateş etmeye başladı. Kasadaki genç çalışana nişan aldı, ardından masalarda oturanlara döndü. Çocuklar bağırarak annelerine sarıldı. İnsanlar panikle masaların altına saklandı. Sandalyeler devrildi, bardaklar kırıldı. Bir anne küçük kızını masanın altına itti, kendi vücudunu siper etti. Kadın vuruldu ama kız mucize eseri kurtuldu. Bir başka müşteri camdan dışarı atlayarak kaçtı ama bacağına isabet eden kurşun yüzünden sürünerek uzaklaştı. İçeride her şey dakikalar içinde cehenneme dönmüştü. Dakikalar saat gibi. Saldırı tam 77 dakika sürdü. Huberty'nin silah sesleri mahalleyi inletiyordu. İnsanlar dışarıdan olan biteni duyuyor, polis çağrılıyordu. Ama içeride kalanlar için zaman durmuştu. Bir çocuk yerde dizlerinin üzerinde titreyerek dua ediyordu. Çalışanlardan biri mutfağa kaçıp dondurucuya saklandı. Bazıları ise ölü taklidi yaparak kurtulmaya çalıştı. Huberty hiç konuşmuyor, sadece ateş ediyordu. Yüzünde ne öfke ne de panik vardı. Sanki soğukkanlı bir görev yapıyormuş gibiydi.
Polis geldiğinde polis restoranı kuşattı. Ancak içeride rehineler olduğu için hemen giremediler. Çığlıklar ve kurşun sesleri hala dışarıdan duyuluyordu. Her dakika kritik, her saniye ölüm demekti. Sonunda bir keskin nişancı uygun açı yakaladı. Huberty'yi camın arkasından gördü. Tek bir kurşun sıktı. Kurşun Huberty'nin göğsüne isabet etti. 7 dakika süren kabus sona erdi. Polis restoranı kuşattı. Ancak içeride rehineler olduğu için hemen giremediler. Çığlıklar ve kurşun sesleri hala dışarıdan duyuluyordu. Her dakika kritik, her saniye ölüm demekti. Sonunda bir keskin nişancı uygun açı yakaladı. Huberty'yi camın arkasından gördü. Tek bir kurşun sıktı. Kurşun Huberty'nin göğsüne isabet etti. 7 dakika süren kabus sona erdi. Ama geriye kalan manzara tarifsizdi. Yerde kanlar içinde yatan onlarca insan, devrilmiş masalar, oyuncaklarını düşürmüş çocuklar. Toplamda 21 kişi hayatını kaybetti, 19 kişi yaralandı. Bu olay tarihe San Ysidro McDonald's katliamı olarak geçti. O McDonald's şubesi bir daha açılmadı, yıkıldı ve yerine bir anıt park yapıldı.